Abi ayakta tavadan ya.
Tros kendi kendini yaktı.
Ayakta tavadan yedim abi ya.
Tros ekranıma bakma.
Ne abi ya?
Dur dur halledeceğiz hadi. Yo yo hallederiz hallederiz dur. Şu takımına söyle bomba yok. Takımına söyle.
Takım arkadaşlarım bomba yok takım arkadaşlarım. Levis abi spoiler.
Eğer bomba yok öyle yok. Bomba yok.
Abi ölmen lazım. Kur'an çarpsın ölmen lazım.
Sen vallahi ayıp ediyorsun kanka.
Ya bak tepeye çıkmış hangi... Mami! Nerede olduklarını bilmiyorum ki.
Araba garajında tek.
Artık
Head falan vurdum da. O kırk geçti. Kralım teşekkür ederim.
Deniz'in canı sıfır gözükmüyor.
Kralım teşekkürler. Sarex bomba atıyor.
Burada sisimi kapat. Tros sisini kapa burada.
Fares bomba yasak. Oyundan sen benimkini kapat. Ben Barış abi duyuyorum.
Lan unuttum pardon.
Abi. Lütfen vur şunu.
Pastanın kreması.
Helal.
Bu
Blok
Geliyor.
alır ya.
Ah be.
Oğlum bırak lan kiti orada.
Vurmuştum ya.
Burası İspanya Türkiye maçı ya.
Abi aman.
Abi senin takım cennetten kovulanlar ha.
Ya çok kötü gelmiş oğlum takım. Ya çocuklarlık da bir şey yok da.
Abi her şey Tarık yüzünden ya muhtemelen.
Deniz vursana lan.
Oğlum nasıl ya?
What the fuck is that bro?
Kendi tavrım.
Yok.
Bak bak. Mami maymunu ha. Bu ne be?
Deniz abi kombinat sola sonra olanları izle bak.
Al.
Çok ciddi. Tamam.
T S'de. Peki.
İyisiniz iyisiniz iyisiniz.
Abi ağaçta bir.
Marked a location.
Nak yani.
Tam da ayıp et.
Seni çekiyorum.
Nereye gideceksin kanka? Hı. Siz hepsini sokabiliriz bu arada. Ben karşıya da attım bir tane sis. Görüşü kapatayım diye.
Al.
Geçen geçsin. Ben arkada kalacağım. Geçen geçsin.
Ben arabaya geçmeye çalışıyorum.
Ben arabayı aldım abi.
Mole atıyor.
Abi hani bomba yok?
Lan bir can bir can bir can.
Mole atıyor. Bak bak hayır. Anasının nikahı.
Bomba yok lan.
Daha var daha var rahatız.
Yok ya.
Hay takım.
Abi niye bomba?
Oğlum bomba yok lan.
Aa bomba yok.
Alın o zaman.
Abi bunlar beni karısı yapacak.
O sırada, o sırada Barış abi. <laughs> O sırada Barış abi. Oğlum bomba yok lan. Onu basarsan vururlar.
Abi bomba olmasa var ya, bomba olmasa.
Bomba niye attılar?
Abi
Bomba yok.
Abi takım arkadaş takım
söylesene bomba yok diye.
E, oğlum bu round sayılmaz bu arada.
arkadaşlarım Conjur abi, Levis abi, Switch abi.
Bu round iptal.
Levis'e söyle Levis.
Aldığımız roundtu.
Lewis söylesene oyundan.
Bu round iptal. Bomba yok amına koyayım ya. üç sıfır.
Söyle söyle atmasın.
Levis abi, Levis abi satıyorsunuz diye yapmış. Ee, tabii.
Canı az bu arada diğerlerin.
Bak bak.
Solda nasıl
Tamam bir tane daha var orada.
Allah be. Barış abi.
Atamadım yumruğu. Atamadım yumruğu. Az önce Cyrex sattı. Onu söyledik, uyardık. Sis bombası atılıyor WoW'larda. Normal bomba atmak yok. Zaten sis de onlar attı.
Siz atmazsa nasıl geçecek?
Değil mi yok?
Satmak serbest ya. Normal biz, biz bizim e-sporcularla oynadığımızda böyle olmuyor. Atmıyor kimse şey. Normal smoke atılıyor sadece. Sağ kayada birisi var. Head vurdum bir tane.
Ya Cyrex Allah'ın cezası ya.
Zaten sen patlaktan da attı.
Ka
Abi Cyrex, Cyrex ses bak yapma kardeşim.
Abi sol geldi.
Mesela ise support'a gittim.
Marked a location.
Abi cana bir bak tam şurada kit dönüyor.
Watch out!
Helal abi.
Bak.
Abi var ya merminin hepsi bana geldi.
Evet fark ettim. Supportladın orada.
Aa canım çok az ya. Sol iki var abi.
Gitti mi orada?
Şu an orta alan bizde.
Tam sisin oradalar.
Ses bug'ı yapar mı yapar bu arada. Sağ tarafına dikkat etsene. Çek desene ben sol taraftayım.
Ben sağa bakıyorum abi.
Sağda bir, bir cover al kendine.
Geliyor sağdan.
Çok iyisin oğlum. Ben göstermeyeceğim. Gösterdim hatta, geçtim buraya.
Önünde abi. Arkada.
Alan çıkar.
Göremedim. Adamın almaya gitmiş olabilir mi?
Baygını kaldırma hala abi.
Evet, almaya gitmiş diyecektim.
Yo yo. Son bir. Sola dikkat et abi.
Sağda değil artık, solda.
Abi oyuna giden sesim kapalı. Ee, maçı satayım mı?
<laughs> Hayır hayır. <laughs>
Yani Lewis abi direkt patlatabilirim.
Yo. Ananın ap... Çok açık oynama. Beklesenize bir şu çatıya çıkayım da kafam rahat olsun kanka. Onlar çatı yapıyor.
Bomba atıyorlar hala.
Ya bomba niye atıyorlar kanks?
Ben flash'ını attım patlıyor mu diye.
<laughs> Sol kayada bir tane var. Gördünüz değil mi onu? Sol kaya.
Abi.
Tamam, deniz önünde var.
Ben sağa bakın.
Tamam. Ee, alan ortalaması denizin orası bu arada. Denizin oraya adamları soktu, soktuğumuzda çok rahat oynayabiliriz.
E, İçeri gireyim mi abi?
Abi ben sizi zıplayarak gelsem beni vurur musunuz?
Oy.
Biri geldi.
İki etti doğu düşmedi Conjure. İnfom yok.
Önümde bir yerde abi.
Ev var.
There's an ambush. Play it safe.
Birini vurdum bayağı.
Yahu nasıl benim eğimim? İkisi o duvarda, ikisi o duvarda. Kaldır beni.
Kaskı, kaskı gitti abi.
Deniz hiç bırakma.
Birinin kaskı gitti bu arada. Konjur'un.
Geldi soldan, geldi soldan.
Bir can.
Çok güzelsiniz oğlum. Last one. Çok iyisiniz oğlum.
Hı hı.
Çok iyisiniz. Ne oldu?
Bu arada bir round bizim ya, yani dört üç. Bizim normal.
Neyi? Burası bize yazar ha.
Hı, evet,
Onu yapmamam lazım. Kaldırsanız hemen.
Buraya gelsen. Lan tutamıyorum.
Uğur.
Neyi?
Oy.
Direct.
Aa. <laughs> Rezillik.
Bak bak bak. Çok iyi. Arabaları toparlayın, arabaları toparlayın. İleri gideceğiz çünkü. İleri bir tanesi park ettireceğiz. Alaman gerekirse önlerine bir sis atalım. Ön tarafı smoklayalım. Millet sokalım öne. Arabayla kafamız rahat olsun.
Ben girdim şu an alan alandayım.
Tam arabayla birisi gitsin.
Nereye gideyim abi?
Bir tane yer bul, bir bala bul.
Biraz yer al ya alanın ortasında.
Body yedi.
Bir dakika bakalım.
Aldım abi ortasından.
Tamam.
Tam yer alacağım. Traktörü alacağım ben.
Sağdan pikledi.
Bana çok güzel pikliyor, ben hak yiyebilirim.
Help!
Lan gördü.
Nerede gördüğünü anlamadım.
Solda abi bir yerde. Tam göremedim. Şurada bir yerde.
Watch out!
Çıktı.
Lan ne ara dört üç oldu? Lan drop atmayın lan.
Sıfır info. Sıfır info, sıfır info. Sarek baksana. <laughs> A M R'yle gidiyor.
Nerede lan?
Aa.
<laughs> Direct A M R çakıyor adeta.
Lan param gidiyor.
Ne oldu chat? Bu V S'yi alın beş abonelik mi? Ya Nurşah'cığım ya yargıç adamsın ya kralım. Ya beş abonelik almıyoruz kardeşim. Yok lan alabiliriz bu arada. Bizimkiler çok tryhard oynamaya başladı. Thompson'la V S kaybetmek istemiyorum. Göstermeyeceğim buraya. Rahat ol. Burada bir tanesi. Buradan aşağı atmayacağım. Deniz ama sen diğer tarafın infosunu al.
Solda biri var yukarıda yukarıda.
Watch out!
Onu bilmiyorum.
Atladı abi.
Oğlum drop. Hindistan'dan insanlar gelmiş diyorlar.
Geriye çıktı.
Canaz ya.
Abi nasıl ölmüyorsun ya?
Aferin lan çocuğum.
Baydım bir. Kim var?
Kule arkası.
Lan sağ vurdu. Son iki abi.
Ben kaçtım ya.
Soldaki de varmış. My bad.
Sarex pusma lan velet.
Ne?
Sal abi sal sal.
Hadi lan aldın.
Drop satmasana lan.
Kaldırmış baygını oha.
Evet.
Ya mami. Bu ne abi?
Nasıl oynuyoruz burayı?
Ben de anlamadım abi hiçbir şey.
Yapabilir miyim?
Vurdum lan. Kendi canı az.
Aha, her yer gibi.
Fuck. Head durdum da işe yaramadı ya. Ah!
Lan yanlış atladım. Hayır. Hay anasını.
Halledeceğiz. Şu an bize yöndeler.
<clears throat>
Değil mi Kerim?
Evet. Evet. Bakayım.
İki.
Sen yetiliyoruz.
Lan bayağı.
Ya baba çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum. Hemen bana bir, hemen bana el at. Kafamız rahat olsun.
Bana doğru gelsene abi.
Geldim.
Bilemiyorum ki.
Allah.
Çok şeyde kaldım.
Çok iyisin oğlum.
Canan.
Helal lan. Dört beraber oynuyorlar.
Velet Cyrex kaldı ya.
Tarex teker teker hepinizi sikecek.
Bu arada D C'ye bakarsın, V P'ye bakarsın daha hangisi daha hızlı.
V P.
Yazdım abi.
<laughs> Abi Cyrex. Cyrex ses bug'ı yapıyormuş. Levis abinin şikayeti var. Levis abi şikayetini, şikayetini direkt söyledim.
Yasak demedi ki kimse. Yasak diyen var mı?
Var kardeşim yasak.
Yatak yatak.
Yok. Barış abi söyledi.
Ya amına koyayım. Oyun bizi o kadar bir dal yarak yere avantajlar ya burada direkt.
Üstte arsa biri.
Abi bu arada avantaj burada bizde. Alanın onların yerine kapanıyor.
Ölmedi.
Chat burada kim avantajlı?
Burası abi ya.
Oğlum bizim önde geçebiliriz. Aa biz duvara geçebiliriz. Ama orta.
Duvarda var ama adam.
Tamam, beni yerime aldım. Evin içinde bir tanesi var. Piklemiyor, piklemiyor.
Şeyden. Sisin içinde abi canı az.
Deniz abi arkayım merdivenden öleceğim yoksa.
Çok az canı.
Çok iyisin oğlum. Trost'u arkada baydım. Trost öyle çok kafanı çıkartma.
Tamam siste var.
Kafanı çıkartma, kafanı çıkartma Trost.
Conjure öl ya.
Abi ne güzel gidiyordum. Bak bu duvar var.
Ölmedi.
Marked a location.
En son.
Ben salam. My bad.
Konuşur abi sen deyim.
Oğlum o kadar öndeyken nasıl verdik ki? Zaten soldan ileri gidip ölen kimdi?
Ben.
Ben de.
İki tane balımız varmış, okey.
Çatı vurdu ya beni.
Barış abi ses bug'ı yapmasana.
Ses bug'ı değil kardeşim bu.
Abi ses bug'ı yapıyor.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Vuramadım. Vurdum.
Helal.
Bug'ı değil. Arkaladık kardeşim, arkaladık.
Bonjour ağlama ya. Gitti zaten para.
Abi sona hep sona kalsak alıyoruz zaten.
Tüh.
Ya ananı.
Ben nasıl bayıldım?
Abi biz sağdan bakamıyoruz ki.
Ya okey.
Geç sağa.
Abi burada pusuyorlarmış.
Vay lan iki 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 arka iki.
Lan bir can. Buradaki bir can. Kendi.
Double pick var ya.
İki ikisi de burada. İkisi de tam orada.
Vurdum.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Baygını tutuyor. Direkt şey kapının arkasında sağında. Aynen burada önünde. Şurlar ya.
Kaç kaç oldu? Ya my bad ya.
dokuz beş.
Abi bu arada Cyrus'tan daha e, hayatsız bir boğucu yoktur yani.
Ne ne?
Abi diyorum Lewis abi Cyrex hayatsız bir boğucu ya.
Hay ananı var ya.
Kar Karşı binada bir kapıyı aç kapıyı bana fake verir.
Chat bu nasıl yapılıyor chat? Nefes alamıyorum.
Burada açılıyor mu ki?
Bir şurada.
Watch out!
Biri kırmızıya geçti.
Lan kaç
Abi bunun üstüne çıkmıyor ki.
Demeyecek çıktım.
Ne diyorsun ya?
Lan. Çünkü öyle güzel bir sis attım ki ben bile görmüyorum.
<laughs> Aa çok kötü kaldın abi sen.
Oğlum o duvar nerede amına koyayım ya?
Nasıl ölmüyorsunuz o kadar?
Önde duvar.
Oğlum duvar yokmuş.
<laughs>
İyiyim.
Abi
Eyvah!
Ya.
Tıkandı, niye böyle oldu?
Canı sıfır. Helalsiniz.
Biraz biraz tadımız tuzumuz kaçtı ya.
Bir ara ya.
Biraz tadımız tuzumuz kaçtı ya.
E, istiyorsan geleyim herkesi vurayım.
Orada bir tanesi böyle şey yaptı ya. Hile yaptı ya o bir, bir round. Orada biz bittik ya. Mental olarak bittik kanka biz orada.
ben çok malım.
Ne?
O karşıdaki rol lan kim ya?
Bu salak salak hareketler yapıyor. Kim o? Conjure'dur büyük ihtimalle.
Gelmiş abi biri. Dibe.
Bizden arabayla çıkabiliriz.
Dipte oldular ya.
Önümüzdeki yamaç dolu.
Arka piklemiyor ki kanks. Gitti Conjure.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Oynamamız lazım.
Help!
Oha.
Sıvacın solda yatmış beklemiş.
İşsiz herif ya.
There are enemies nearby.
Ya.
Solda yatmış beklemiş kanka. What?
Abi
Konjur. Yol nasıl ölmedi ya? Konjur'un canı az abi solda. Git basıyor.
Watch out!
Alsanıza bizim çocuğu.
Aldı aldı.
alayım.
Help!
Al işte.
Head toward this point.
Naktayım.
Yere yattım ya. Vallahi yere yattım. Di- diğer adam alamazlar. Diğer adam alamazlar. Zaten. Gidiyor şu an tele doğru, telin altına doğru. Direğin altına geçti. Merdivende yukarı çıkıyor.
Bir dan bir dan bir dan bir dan.
İlk katta.
Aa yok, nakattadır. Naka kaldırıyor şu an.
Aa canı bir lan nasıl?
Nak kaldırıyor, nak kaldırıyor Cyrex. Bu da benim yanımda.
Ya bug da yapıyor abi.
Vallahi kaldırdı.
Şurada biri.
Watch out!
Sisin içinde. Bunu alırsın kendi şey. Konur bu.
Hiç bırakma Skendi, hiç bırakma.
Geldi. Hadi lan kendi helal lan.
Helal lan sana Skendi. on üç yaşında, yirmi beş yaşındaki Malatyalı ya daha.
Ben vurmadım abi onu.
<laughs>
Onu ben vurmadım.
Bu silah ne be? Oo.
Çok iyi. Aşırı iyi satıyor.
Nasıl lan?
Ben var ya iki gündür oyuna girmiyorum.
Bak. Salak.
Okuldan geldiğim gibi oyundan çıkmaya çıktım dedim.
Vurdum, vurdum, vurdum. Bayağı iyi silahım.
<laughs>
Abi iyi silah aslında. S atarsan.
Geldi geldi. Malatyalı geldi abi. Şov yapmaya geldi.
Aa canı bir. Conjur abinin canı.
Hı. Can bas.
Gelin.
O da can basıyor.
Ben bloklayacağım.
Hadi lan kendi.
O canı yok. Kur'an çarpsın canı yok. Heh, öyle.
Of, Conjur'u on üç yaşında bir de on beş yaşındaki çocuk nasıl taşacak geçiyor Conjur'la? Görüyor musunuz? Ya hiç mi ya? Burcu'm hoş geldin canım.
Malatyalı ya.
Ne oluyor abi, bu ne?
Bu ne oğlum? Bu ne amını? Süper.
Ya biliyor ki abi.
Abi yani.
Adamlar modu biliyor kanka.
Kanka.
Biz de bilelim.
Hayır. Scar'la sıkacaktınız orada ya. O fake.
Bu piçle bütün modları biliyor.
Barış abi aldı, aldı eline tarıyor onda. <laughs>
<laughs> Barış abi.